Evet dostlar, şöyle yaklaşın. Evet dostlar, bugün de Günün Birinde adlı şarkıyı inceliyoruz. Önce Neşe Karaböcek, sonra Göksel tarafından seslendirilen şarkı. Şimdi şu pozisyonda çalıyoruz. Önce ben introyu bir çalayım. Bu tur iki kere dönüyor. Büyük bir kısa anlatmaya çalışıyorum. Şimdi tabloda görüyorsunuz. Şimdi 10'da 11, 8, 10. Sonra tekrar bekliyoruz burada. Bu turu bir daha çalıyorum şimdi tamamını. Bir de ikinci bölüme geçtik. Yine aynısı. Buradan da buraya geçiyoruz şimdi. Bak. Evet, burası ne yapıyor? 11'e geldi. Burada 10. Burada 9, 8, 2. Burada da pardon. Ne oldu? Evet. Şimdi akorlar, şarkıda geçen akorlar. Ben önce bir tur şöyle çalayım. Ölçü ölçü. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2. Pardon. Öncelikle şarkıda geçen akorlar. Do minör. Sonra mi bemol majör. Buraya bastık. Burada 2. Burada şeye bastık. Evet. Mi bemol majörümüz var. Re bemol majörümüz var. Buradan si bemol'ü bastım. 4'e geldiğimizde mi bemol'ü gördük. Fa minörümüz var. Bir yerde la bemol, bir yerde si bemol minör olacak. Sadece şarkının bir yerinde bir kere anlık oluyor. Evet. Şimdi ben ölçü ölçü çalıyorum. Sonra üstüne eşlik edeceğiz. Hani bir, yani bu devran değil. Oradan itibaren siz sayabilirsiniz. Yani 1, 2, 3, 4, mi bemol 2, do minör 2, fa minör 2, re bemol 2, mi bemol 2, do minör 2.
Aklına ki 3, 4 ayrıldığımız do minör 2, fa minör 2, do minör 2, mi bemol re do. Bir daha fa minör 2, do minör 2, mi bemol re bemol do ki. Sonra senin de derken 2, 3, 4, mi bemol 2, do minör 2, do minör 2, mi bemol 2, fa minör 2, burada si bemol 2, majör minör anlık ki tekrar fa minör 2, re bemol majör 2, mi bemol majör 2, re bemol majör 2, fa minör 2, do minör 2, mi bemol re do. Bir daha fa minör 2, do minör 2, mi bemol re bemol do. Şimdi şarkının üstüne eşlik ediyoruz. Aynı akorlarla. Sonra da abone olmayı unutmuyorsunuz. Allah görüşmem sonra.
Bu toprağın böyle sürüp gitmez ki.
3, 4, 1, 2, do minör, fa minör 2, re bemol majör 2, mi bemol
Sen de solacaksın günün birinde.
2, 3, 4, mi bemol majör, do minör 2, fa minör 2, mi bemol, re bemol, do.
Aklına gelecek ayrılığımız. Pişman olacaksın günün birinde.
2,
Pişman olacaksın günün birinde.
şimdi
Senin de saçına karlar yağacak.
mi bemol 2, do minör 2, do minör 2, mi bemol 2 ve si bemol minör, fa minör 2, re bemol majör 2, re bemol majör 2,
Senin de gözüne yaşlar dolacak. Elbette kalbini biri yakacak. Beni anacaksın günün birinde.
fa minör 2, do minör 2
Beni anacaksın günün birinde.
diye de evet buradan da başa dönüyor. Baştaki intro yapıp aynı akorlarla sözler değişerek şarkı devam ediyor ve bitiyor. Bak, mümkünce basit anlatmaya çalışıyorum ama şarkı ters bir ton, hani orta, yeni başlayanlar için do minör, her şey bemol ama yaparsınız ya. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.